Bir freestyle atıyorlar. Onu izlediniz mi? Yok, kendiyle mi?
Jurox atıyor, Jurox.
Bende sıkıntı yok kardeşim.
Satıyor Jurox.
Bende sıkıntı yok kardeşim benim.
Ne oldu Cinderella Hadi
Çetin sen anlık atabiliyor musun? Bak ben burası kendine müzisyen.
Az önceki Berkcan'a diss atan çocuk bu.
Jurox hadi Jurox'a anlık at.
Hadi kağıtsız atak mı iki tane?
Tamam gel.
Tamam hadi.
Haydi at sen, ben cevap vereceğim.
Haydi.
Haydi at.
Adın ne kardeşim, adını söyle.
Jirox.
Hep onlar mı bizi izleyecek lan? Biz biraz onları izleyelim. Değil mi lan? Haksız mıyım chat? <laughs> Şu an kendimi böyle hissediyorum.
Jigros. O ne lan?
He Jurox.
Tamam.
Elma demek, elma Arapçada.
Jigros.
Jigros, Jigros, Jigros sen olursun Jigros. Jigros gelir camdan atlar. Jigros gelir camdan atlar. Jigros gelir leblebi yer. Jigros gelir kapını aç bana aç
İyi yayınlar, eyvallah.
He?
kapını açtın atladım pencereden. Jigros, Jigros, Jigros.
Ne oldu sana, elektrik çarptı Çetin, sen çok hızlı konuşmaya başladın. Çetin.
Kardeşim bana elektrik çarpabilir ama sen açtın kapıyı geldin başıma, geldin başıma, çıktın başıma. Kapının üstünde yerim var kardeşim benim, anladın mı? Hadi çarparım sana elektriği, çarparım sana tokadı.
Çetin sen zaten çarpamazsın ki, sen zaten bir vursan bir de sen Çetin.
Ben sana matematikle çarparım kardeşim benim.
Matematikçe çarpma bölümü biliyor musun sen Çetin?
Bakayım,
De çarpacaksın bana Çetin.
Kardeşim benim. Her türlü matematik
3 kere 4'ü söylesen Çetin kaç olur 5 kere 6?
5 kere 6.
Türk rapte yıllar boyu tartışılacak bu sahneler.
55 kardeşim benim, hadi 55. 55 kere atlarım camdan cama, camdan baba geldim buraya, geldim buraya gittim sana. Geldim kapını çaldım.
Sen camda çok düşündün, camdan atlayarken kafanı dürdün.
İskeletten geldim, iskeletten geçtim, iskeletten çıkardım, senin köpekleri yem ettim o kemiklerine.
AK matematik güzel şaka bu arada.
Sen iskelet olsaydın mumya zaten ölürdü. Sen Çetin olsaydın zaten Çetin derdi.
He?
Mumya bile gelir senin kapını açar, kapını açar gider.
Kral Çetin mi daha iyi? Bakacağım Emir. Bir saniye. Kral Çetin mi daha iyi free atıyor, ben mi daha iyi free atıyorum beyler? Gelişir gelişir hocam.
Beyninden, beyninden düşer, aklın şaşar.
Yok <laughs> bende bu kadar yok vallahi, helal olsun Çetin.
Tamam mı kardeşim benim?
Sen vallahi bu işi daha iyi yapıyorsun.
Çetin sen neymişsin lan Çetin?
Vallahi Çetin sen bu işi biliyorsun. Helal, bende laf kalmadı.
Tamam mı benim canım?
Bende laf kalmadı Çetin.
Çetin sen neymişsin oğlum?
Kazandım kardeşim. O kardeşim bak. Sen kim şu an canlı yayında?
Ben Insta story attım mı lan?
Kendine müzisyen ben.
Insta story attım beyler.
Tamam mı kardeşim, o çatına da söyle kardeşim, tamam mı?
Diren daha mı iyi? Çatına mı?
Herkes adam olsun ha. Bundan sonra gelsin ölsün yanar
Çetin sen benim çatıma laf edersen biz bir daha lafta... Sen olursa ondan sonra Çetin geldi gitti olur.
Çatına söyle.
Jigros sen gelirsin ondan sonra gidersin.
Bu ne sen bitiyor oğlum bu video?
Jigros gelir camdan atlar. Kendine müzisyen gelirsen saçını başını yolar. Gevşek seni.
Sen Cigros dedin ama Cigros'un zaten anlamını bilmiyorsun. Sen Çetin atölye şatölye gittin sen.
Sen bu arada Çetin bana karışmayacaktın çünkü sen yanlış yaptın.
Çok çok korkuyorum abi, izleyeceğim.
Ben kardeşimin saçını başını Çetin.
Kendine müzisyen, kendine müzisyen,
He?
Amına koyduğumun aboneleri.
kendine geldin, kendine geçtin, gittin müzisyen yapmışsın adını. Ulan daha müzik yapmayı bilmiyorsun, gelmişsin adını müzisyen yapmışsın. Ben seni bağlamayla çalarım, bağlamayla türkü söylerim ben sana. Bağlama, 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 kendine müzisyenle bağlama.
Çetin bana bağlama, fazla da arkamdan sallama. Bir daha duyarsan vallahi sikerim götünün amına.
<laughs> Ne diyorsun?
Çetin pardon kardeşim, bu sert mi oldu ya?
Kardeşim adam sen öyle demek istemedi, sen öyle dedin diye adam sana
Valla ben çok freestyle çünkü ben
Çetin Çetin vallahi ayıp etti ha.
oldu.
Vallahi kardeşim ayıp etti, şimdi ben küfür ederdim.
kardeşim
Küfürlü rap
Saygım.
pardon. Ha pardon valla ben
istemiyoruz burada Kemal, sen bir daha eğer yaparsan ben senin
Bu ben ya.
hayır.
kafanı bir daha ederim.
Ben bazen offline'da falan sövüp sövüp özür diliyorum abi. Bu ayrı harbi, bu benim tarzım. Sövüp sövüp içimi boşaltıp ondan sonra özür dileyeceksin insanlar. 1.9K bu iyiymiş. Götüne girsin orospu. İzleyen herkes götüne girsin.
Rakun.
Çetin özür dilerim. Ama bana artık laf edersen seni ederim.
Bilmiyorum.
Çetin Çetinkaya Almanca konuşursun. Bundan sonra kimse de izlemez.
Çetin Kaya'da %50 indirim.
Bak seni ha.
Oğlum Çetinkaya alışveriş merkezi değil mi lan salak?
Kendine müzisyen. Ulan o evinde babanı yayın açma artık. Babanı çağırın, senin baban evden kovar seni.
Sen kendine babaya küfür ettiysen ben sana şimdi Çetin geldi aldı seni chatledi.
Ve sen evladın olursun. Gelir burada gelir başına. Çıktım başına çıktım gene. Kendime geldim kendime
Amına koyduğumun
He?
geçtim. Çıktım başıma çıktım başına.
aboneleri.
Mama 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 ben bunu
Mamamın mamını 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 Çetin çok.
Çetin.
sen rüzgar sen gene bir
<laughs> Kimsenin birbiriyle alakası yok amına koyayım videoda.
kendine amacına gelemeden her şeyi yaptın. Rüyalı adam varası gör.
Geldi Çetin, geldin sen
O da şarkı söylüyor.
Mama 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 ben bunu ben kendimi isyan bir aptaldır, gelir evine babasını yayına alır, babasını yayına alır, kendilerini rezil eder, ikisini de birdenbire rezil eder.
Amına koyduğumun bağışçıları. Lan masum bir insanı niye kandırıyorsun lan? Aa yayın gitmiş lan. Lan nasıl yayın gider lan? Oğlum yayın var gözüküyor. Kanka yayın var gözüküyor. F5 olabilir. Yayında mıyız arkadaşlar? Merhaba. Kanka yayın var gözüküyor. F5 olabilir. Yayında mıyız arkadaşlar? Oğlum kendi kendine gitti ha. Hiç kare kaybı falan da yok ha. Ne oluyor lan? F'ye bas. Kapan lan. Şuraya bir F5 yazıp kopyala yapıştır yapalım. F5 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 yapalım. Arkadaşlar bu dalga mı geçiyor bu? Bak hiç kare kaybı da yok ya orada. Kesin Twitch'le alakalı bir şey.